Birkaç tane kargom var, birlikte açalım. Şu çizgili bluzlardan aldım. Çok güzel oluyor bunlar. Hem evin içinde, eşofmanların üstünde giymek için. Bakın bu çizgililer moda zaten. Bir de bordosunu aldım. Hatta ben mavisini de sepetime eklemiştim ama tükendi. Bordosu da böyle. Taytların üstüne, eşofmanların üstüne falan çok güzel oluyor. Ben bu yıl bayağı şöyle bir şey aldım, şortlu. Böyle üstüme oturan şeyler güzel oluyor. Ondan sonra şöyle triko bir elbise aldım. Tek omuzlu. Bunu bir deneyeceğim. Uzun mu olacak acaba bana ya? Ya bir de ben hep siyah almışım. Bir de şöyle bir elbise aldım. Bunu da deneyeceğim, göstereceğim size. Şunların linkini bırakayım ama. Bunlar gerçekten çok güzel.